Sayın Göktaş, Anadolu Jet'in Şanlıurfa seferleri sizin vesilenizle başladı. Siz ana Urfa'ya uçakları ben getirteceğim dediniz. Uçaklar geldi ve ardından e, açılış yapıldı. Dün açılış yapıldı. Açılışa siz davet edilmediniz. Açılışı Celalettin Güvenç yaptı. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz efendim?
Önce bu yeni uçaklar benim haykırımla, benim çağrımla Urfa halkıma yeni uçaklar geldi, hayırlı uğurlu, uğurlu olsun diyorum. Fakat Celalettin Güvenç bu yeni uçakları sahiplenmesin. Yeni uçakları Şanlıurfa'ya getiren benim. Şanlıurfa'ya tekrar diyorum, hayırlı olsun, uğurlu olsun Urfalılarıma. Celalettin Güvenç, ben bağımsız bir milletvekili adayı olarak beni çağırmadılar ve ben gitmem. Urfalılarım bilsin ki yeni uçakları benim bağırmağımla genel müdürleri aradım. Genel müdür Funda Hanım'ı aradım. Yeni uçakları getirdim. Ulaştırma Bakanlığı yetkilileriyle görüştüm. Bundan sonra sürekli yeni uçaklar inecek. Ondan sonra Celalettin Güvenç bu uçaklara açılış yaptı. Sahiplenmesin, onu kınıyorum, kınıyorum, kınıyorum. Urfa halkıma bu Celalettin Güvenç'i Urfa halkına havale ediyorum. Onlar cevabını verecekler. Allah size razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ettik.